3,5 yıldır onun en yakın arkadaşı, hatta oğlu gibiydi. Çok sevdiği papağanı Paşa evden kaçtı. Dünyası başına yıkılan sahibi onu yakalamak için elinden geleni yaptı ama başaramadı. Her zaman olduğu gibi iş itfaiye erlerinin başına kaldı.
Paşa, babası.
Seslendiği oğlu değil, oğlu gibi sevdiği papağanıydı.
Baba burada. Korkma oğlum, baba burada.
Evden kaçan paşayı kurtarmak için hem mahalle sakinleri hem de itfaiye seferber oldu.
Şu anda buradaki ağaçta takip ediyoruz.
Ataşehir'de yaşayan Salih Sevinç, Paşa adını verdiği papağanını gözünden bile sakınıyordu.
Seviyordum, balkonda havalandırmak için kapak açık kaldı. Normalde kaçmazdı.
Ama bu kez öyle olmadı. Bir anda ortadan kaybolan paşa önce yan binanın çatısına, ardından da sokaktaki çam ağacına kondu. Salih Sevinç'in dünyası başına yıkıldı.
3,5 senedir benim gecede benimle 24 saat benimle. O giderse ben bittim.
Uzun süre uğraştı ama paşayı indirmeyi başaramadı.
Onu kaybettim mi benim psikolojik daha kuş muş hayvan ben hiçbir şeye sokmam. Yani bunun değeri bambaşka.
Sonunda devreye itfaiye girdi. Salih Sevinç de bir itfaiye eriyle birlikte merdivenin sepetine bindi. Dalların arasındaki paşayı yakalamak için yukarıda da bir süre mücadele verdi ve mutlu sona ulaştı. Sevinç paşayı kafesine koydu. Onunla biraz sohbet ettikten sonra da eve götürdü.
Yoruldun mu? Niye kaçtın?